Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere harika bir tarifim var. Bugün arkadaşlar kahvaltıya lokma yaptım. Size de göstermek istedim nasıl pratik olduğunu. Yarım saatte mayalandı. Çok basit, çok kolay, çok pratik bir lokma tarifi. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi tarifime geçiyorum. Eğer ki arkadaşlar lokma canınız çekiyorsa hemen bir saatin içinde yapabileceğimiz harika bir lokma tarifi veriyorum şimdi size. Bir paket mayayı suyla açıyorum. Daha sonra 2 tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Bir miktar da şeker ilave ediyorum içine arkadaşlar, mayanın daha iyi açılması için. Suyla unun ölçüsü yok arkadaşlar. Hamurumuz çok katı bir hamur olmayacak. Çok hatta yumuşak bir hamur olacak. Biraz hamurum az geldi. O yüzden bir miktar daha su akıtıp bir miktar daha un ilave ettim içine. Hamurumun yoğurma işlemi bitti arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatıp mayalanmasını bekleyeceğim. Bir 20 dakikada zaten mayası geliyor. Hamurun mayası geldi arkadaşlar. 20 dakikada geldi mayası. Derin bir tavaya bir miktar sıvı yağ akıtıyorum. Lokmaya biraz fazla yağ gidiyor arkadaşlar. Biraz fazla yağ akıtıyorum içine ve kızmaya bırakıyorum. Bir tabağa da bir miktar yine sıvı yağ aldım. Ellerim yapışmaması için, çünkü çok yumuşak bir hamur olduğu için biraz zor oluyor koyması. Yağ batırıp elimle şekil verdikten sonra tavanın içine atıyorum arkadaşlar. Arkalı önlü kızartıyorum. Zaten çok çabuk kızarıyor. Hiç kesinlikle bu şekilde de yağ da çekmiyor. Eğer lokma yapmaya üşeniyorsak yarım saatin içinde lokma yapabiliriz arkadaşlar. Lezzetli oluyor. Çocuklarımız da çok seviyor zaten. Kahvaltılarımızın vazgeçilmezi. Elimle şekil verip aynı şekilde bütün hamurlarımı yapıyorum arkadaşlar. Bütün lokmalarımı kızarttım. İster kandillerde olsun, ister sabah kahvaltılarına olsun, çocuklarımızın beslenmelerine olsun. Harika bir tarif. Umarım sizler de benim tarifimi denersiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.